Karma hep yanlış anlaşıldı. Biz zannederiz ki karma, ilahi adalet dediğimiz herkes hak ettiğini alacak, yaptığı başına gelecek. Yani her şey yapıldığında, bir etki yaptığında tepki alacaksındır. Ama önemli olan etki değil, önemli olan niyet. Çoğu kişi karmadan korkar, hatta kötü bir şey olduğunu düşünür. Ama karma o kadar güzel bir şeydir ki tam tersi şükredebileceğiniz evrenin çok güzel bir yasasıdır. Nasıl bir ayna size kendinizi yansıtır ise bu evrende sizin yansımanızdır, iç dünyanızı yansıtır. Böylelikle her başınıza gelen şey aslında bir ders niteliğinde size ders verilmesi için daha yüksek bilince geçin diye. Her gördüğünüz şey, her olay, her kişi size kendinizi hatırlatır. Ondan ders almanızı sağlar. Öze dönülmeyi, unutulanı hatırlamayı, karmadan çıkmayı sağlar. Bazen düşünürüz birine yumruk attık, biz de sonraki gün aynı yumruğu yiyeceğiz. Hayır. O yumruğu atıncaki niyet, hisler var ya, aslında siz bir enerji yaratıyorsunuz. O enerjiyi veriyorsunuz. Karmada verdiğiniz enerjinin geri gelmesidir. İlla bir yumruk olarak değil ama verdiğiniz enerji geri dönebilir sizlere.